What a big pleasure.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
Congratulations on your appointment.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
Please.
His Excellency Mr. Hakan Fidan, and Minister of Foreign Affairs of the Republic of Korea, His Excellency Mr. Park Jin.
Değerli basın mensupları, uluslararası sistemde bildiğiniz gibi kalıcı bir dönüşümün işaretlerinin yaşandığı günlerden geçmekteyiz. Yeni bir jeopolitik ve jeoekonomik denklem oluşmakta. Asya'da bu hareketlenmenin tam kalbinde yer alıyor. 5 asır sonra Asya, dünyanın yeniden üretim, teknoloji, inovasyon ve ticaret merkezi haline geliyor. Batı dünyası merkezi konumunu kaybederken, dünya siyasetinin ağırlık merkezinin de doğuya, ata topraklarımıza kaymakta olduğunu görmekteyiz. Tabiatıyla bu gelişmeler Asya'ya olan ilgiyi de, rekabeti de artırmakta. İşte böyle bir dönemde kısaca özetlemeye çalıştığım bu uluslararası dinamiklerin merkezinde yer alan Güney Kore'nin Dışişleri Bakanı Sayın Park Jin ülkemizde ağırlama şerefine ermekteyiz. Hoş geldiniz Sayın Bakan. Bildiğiniz gibi Kore bizim stratejik ortağımız. Ancak Kore ile ilişkilerimizi anlatırken bu tanımlamayı yeterli bulmuyoruz tabii ki. Zira gücünü tarihten alan köklü ve özel ilişkilerimiz var. Dünya üzerinde bir Dışişleri Bakanı'nın yurt dışı ziyaretinde ev sahibi ülkenin şehitlerini anması, onlara minnet sunması çok sık rastlanan bir durum değil. Sayın mevkidaşım Kore Yarımadası'nda imzalanan Ateşkes Anlaşması'nın 70. Yıl dönümüne denk gelen ziyareti kapsamında bu sabah Kore Şehitlik Anıtı'nı ziyaret etti. Kore'nin özgürlüğü ve bağımsızlığı uğruna hayatını feda eden şehitlerimizi andı. Bu vesileyle ben de başta Kore şehitlerimiz olmak üzere vatan ve millet için şehit düşen bütün kahramanlarımızı rahmetle ve minnetle yad ediyorum.
Gazilerimize uzun ve sağlıklı bir ömür diliyorum. İşte bu güçlü bağ bizi stratejik ortaktan öte birer kan kardeşi yapıyor. Biz de zor günümüzde bu kader birliğinin ne demek olduğunu gördük. 6 Şubat'ta yaşadığımız tarihimizin en yıkıcı deprem felaketi sonrasında Koreli dostlarımızın sergilediği dayanışma için bir kez daha kalpten teşekkür ediyoruz. Kore deprem sonrasında yeniden imar çalışmalarımıza da katkıda bulunmakta. Kahramanmaraş, Antakya, Malatya ve İskenderun'da 4 geçici barınma projesi yürütmekteler. İskenderun Kore Mahallesi'nin açılışı geçtiğimiz hafta gerçekleşti. Sayın Park Jin ile bugün işte bu özel ikili ilişkilerimizi yeni uluslararası dinamikler temelinde nasıl daha da güçlendirebileceğimizi kapsamlı şekilde ele aldık. Bugün imzaladığımız yol haritası bu yöndeki ortak irademizin bir nişanesidir. Yaklaşık 1,5 yıldır üzerinde itinayla çalışılan yol haritası ilişkilerimizin kurumsal çerçevesini çizmekte. İletişimden ulaşıma, sağlıktan teknolojiye, eğitimden kültüre, spordan tarıma her alanda atacağımız adımları bütüncül bir şekilde ortaya koymuş oluyoruz bu yol haritasıyla. Tabii ki bunları hemen uygulamaya geçireceğiz. Önümüzdeki dönemde her seviyede karşılıklı ziyaretlere ivme kazandıracağız. Kore'yi yeniden Asya girişimimiz kapsamında önemli bir ortak olarak görüyoruz. Kore, Asya Pasifik bölgesinde ikinci büyük ticaret ortağımızdır. Ticaretimiz istikrarlı bir şekilde artmakta. 2022 yılında yaklaşık 10 milyar dolar seviyesine ulaşmış bulunuyoruz. Hedefimiz dengeli bir ticaret ilişkisi temelinde 15 milyar dolara ulaşmak. Karşılıklı yatırımların artırılmasını da görüştük. Müteahhitlik projeleri iki ülke arasındaki işbirliğinin başarılı sonuçlar verdiği önemli bir alan olmakta. Son yıllarda ülkemizde gerçekleştirilen mega projelere Koreli şirketlerin de katkısı var. Şirketlerimiz üçüncü ülkelerde de ortak projeler yürütebilir. Bu konuyu da konuştuk kendileriyle. Bugün ayrıca savunma sanayi, enerji, ulaşım ve turizm alanlarındaki ilişkilerimizi de ele alma fırsatı bulduk. Savunma sanayi işbirliğimizi ilerletmek için her türlü imkan elimizin altında. Altay Tankı projesi bu bakımdan önemli bir örnek. Öte yandan ilişkilerimiz en büyük gücünü insani bağlardan almakta. Aramızda uzun mesafeler olabilir ancak gönülde komşu ülkeleriz tarihi bağlardan dolayı. Bu insani etkileşimi fiziken de güçlendirmek gerekmekte. Pandemi sonrasında vatandaşlarımıza yönelik vize muafiyetinin yeniden tesis edilmesinden duyduğumuz memnuniyeti kendisine ayrıca toplantı esnasında ilettim. Türk Hava Yolları'nın Seul'e haftada 11 olan sefer sayısını artırmak istediğimizi de söyledik. Az sonra Sayın Park Jin ile güncel bölgesel uluslararası meselelerde görüş alışverişimize devam edeceğiz.
Konuşmamın başında vurguladığım <clears throat> gibi Asya'ya yönelik olarak artan ilgi ve rekabetin güvenlik alanında yarattığı kırılganlıkları da ele alacağız. Kuzey Kore ile ilgili gelişmeler de gündemimizde, ayrıca onları da görüştük. Kore Yarımadası'nda kalıcı barış ve istikrarın tesisini arzu ediyor ve bu kapsamdaki çabaları da destekliyoruz. Kore ile Birleşmiş Milletler ve MİKTA başta olmak üzere uluslararası platformlarda güçlü bir işbirliğimiz bulunmakta. Geçtiğimiz ay Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliğine seçilmesinden ötürü Kore'yi kutluyoruz tekrar. Biz de Türkiye olarak Kore'nin adaylığını destekledik. Stratejik ortaklığımız temelinde ilişkilerimizi daha da ilerletme irademizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Değerli meslektaşıma ziyareti için tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Memnun oldum. Öncelikle beni ve Kore heyetini Türkiye'ye davet edip ağırladığınız için teşekkür ederim. Kore Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı olarak 8 yılın ardından kardeş ülkemiz Türkiye'yi ziyaret ettiğim için çok mutluyum. Kore ve Türkiye stratejik ortak olan iki ülkedir. Bu vesile ile Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. Yıldönümünü en içten dileklerimle kutluyorum. Türkiye, Kore'nin özgürlük ve barışı için savaşa yaklaşık 20 bin genç askerini göndererek Kore ile omuz omuza savaşmıştır. Kore halkı Türkiye'nin bu büyük fedakarlık ve özverisini unutmadı. İki ülke arasındaki bu sıcak dostluk geçtiğimiz Şubat ayında Türkiye'de meydana gelen büyük depremde birlikte mücadele edilerek bir kez daha ispatlanmıştır. Kore hükümeti şu anda Antakya bölgesinde depremzedeler için geçici barınma yerleri inşa etmektedir. Gelecekte de yeniden yapılanma ve restorasyon sürecinde iki ülkenin yakın işbirliği içinde olmanızı diliyorum. 저는 이번에 피단 장관님과 양국 관계 발전 방향을 체계적으로 제시한 한 튀르키예 관계 발전 로드맵에 서명했습니다.
Bu ziyaretimde mevkidaşım Sayın Fidan ile iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişim yönünü sistematik bir şekilde düzenleyen Kore-Türkiye ilişkilerinin geliştirmesi yol haritasına imza attım.
이 로드맵을 기반으로 정무, 경제, 문화, 교육, 스포츠 등 다양한 분야에서 양국 간 전략적 동반자 관계를 강화해 나가고자 합니다.
Bu yol haritasından yola çıkarak siyaset, ekonomi, kültür, eğitim ve spor gibi çeşitli alanlarda iki ülke arasındaki stratejik ortaklığı güçlendirmeyi Mevkidaşım Sayın Fidan ile yaptığımız toplantıda ikili ilişkiler, somut işbirlikleri, Kore Yarımadası ve bölgesel durumlar hakkında görüş alışverişinde bulunduk.
이번 회담을 통해 저는 피단 장관님과 양국 관계 또 실질 협력, 한반도 및 주요 지역 정세에 대한 심도 있는 협의를 하였습니다. 지난해 나토 정상회의 계기에 양국 정상 간 회담, 또 우리 국무총리의 튀르키예 방문, 그리고 오늘 외교 장관 회담까지 포함하여 고위급 교류를 한층 더 강화하기 위해 함께 노력하기로 했습니다.
Geçen yıl NATO zirvesi vesilesiyle yapılan iki ülkenin cumhurbaşkanları arasında görüşme, Kore Başbakanı'nın Türkiye ziyareti ve bugün yapılmış olan Dışişleri Bakanları toplantısı ile istikrarlı bir şekilde devam eden üst düzey görüşmeleri daha da güçlendirmek için birlikte çalışma konusunda mutabık kaldık.
또 양국 간 경제협력이 긴밀해지고 있는 점을 평가하고 양자 차원에서뿐만 아니라 양국이 공동으로 참여 중인 믹타를 비롯하여 UN, 또 G20 등 국제 무대에서의 협력도 강화해 나가기로 하였습니다.
Sadece ikili düzeyde değil, aynı zamanda her iki ülkenin ortaklaşa katıldığı MİKTA, Birleşmiş Milletler ve G20'de dahil olmak üzere uluslararası düzeyde işbirliğini güçlendirmek konusunda mutabık kaldık.
이번 회담에서 저와 피단 장관님은 한반도 정세 또 우크라이나 전쟁과 관련한 양국 간 협력 방안에 대해서도 심도 있는 논의를 하였습니다.
Mevkidaşım Sayın Fidan ile gerçekleştirdiğimiz görüşmede Kore Yarımadası'ndaki durum ve Ukrayna'daki savaşla ilgili ikili işbirliği yolları hakkında da görüştük.
저는 피단 장관님에게 북한이 국제사회가 단합하여 단호하게 대응해야 한다는 것을 강조하였습니다.
Kuzey Kore'nin Kore Yarımadası ve dünya barışını sürekli tehdit ettiği bir dönemde uluslararası toplumun birlik olması ve kararlı bir şekilde yanıt vermesi gerektiğini vurguladım.
나아가 북한의 완전한 비핵화를 향한 우리 정부의 담대한 구상 정책에 대해 국제사회의 지속적인 협력과 연대에 적극 참여할 것입니다.
Barışın yeniden sağlanması, Ukrayna'nın toparlanmasının önemi konuları hemfikir olduk. Kore Cumhuriyeti, Ukrayna'nın yeniden inşasının toparlanmasını desteklemek için uluslararası toplum işbirliği ve dayanışmaya aktif bir şekilde katılacaktır.
금번 한 튀르키예 외교장관 회담은 튀르키예 신정부 출범 이후 양국 관계를 더욱 긴밀히 하는 계기가 되었다고 생각합니다.
Kore ve Türkiye, Ukrayna krizinin en kısa sürede halletmek için diplomatik ve ekonomik düzeyde olası işbirliği yapmanın yolları aramaya karar verdik.
우리 한국 대표단을 따뜻하게 환대해 주신 데 대하여 다시 한번 감사드립니다.
Kore ile Türkiye arasındaki Dışişleri Bakanlar toplantısının Türkiye'nin yeni hükümetinin göreve başlanmasından sonra iki ilişkileri daha da güçlendirmek için bir fırsatı olduğuna inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakan. Değerli basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.